Yeni bir videoma hoş geldiniz annemlerden. Ben Gemeinde'ye uğradım. Belediye yani. Şeyimi aldım. Yeni Ausweis'ımı aldım. Eskiyi teslim ettim oraya. Ve oradan pasta aldım. Bäckerei'den hemen. Fırından. Arkadaşlar o kadar tatlı canım çekiyor ki bu ara. O kadar tatlı canım çekiyor ki anlatamam. Onun için burada pasta yiyorum. Annem evde yok zaten. Kahve yaptım kendime böyle. Oturdum buraya. Altay da yedi. Değil mi kuzum? Şimdi dedesinle oyun çıkartıyor. Anneanne nerede anne?
Yok.
Yok. Annesi yokmuş bugün. Değil mi? Biz geldik bugün buraya.
Ya.
Yo, evet. Aynen. Pasta yiyorum. Çilekli pasta. Çileklerini Altay yedi üstünün. Ben de böyle <laughs> altını yiyorum. Eve geleli çok oldu. Altay uyudu, kalktı bile. Burada müslisini yiyor benim kuzum. Müslin tatlı mı kuzum? Hep de kendi yiyecek. Hep kendi yiyecek. Bir de böyle normal sandalyeye oturacağız. Işık. Ya şu kameranın ışığı. Şu dışarının çok cam olması da evde. Bakın bu dezavantaj arkadaşlar. Dışarıdan böyle ışık vurduğu zaman arkan böyle karanlık çıkıyorsun arkandan ışık vurunca. Video montajıma başladım burada. Altay uyurken dedim yapayım dedim ama bitmedi. Araya başka işlerim de karıştı. Onları da yaptım arada. Ya böyle işte şimdi annesi gelecek, Altay alacak. Ondan sonra ben biraz işleneceğim. İş yapacak babaanne, çalışacak. Önüne bak önüne. Ha öyle. Böyle böyle eğil böyle şeyin üzerine. Tabağın üzerine eğil kuzum, tamam? Ya aha. Oh kuzum benim. Nasıl da seviyor, nasıl. Miley de gelecek daha. Onu, onunla da bu dans denemesine gideceğiz. Dans okuluna. Allah'ım yarabbim. Bir de, çık, bir de, bir de onu çıkart Allah'ım yarabbim. Bu kız beni öldürecek ama ne yapayım, seviyor. Sevdiği şey, hobisi çocuğun, kızın. Oraya gideceğiz daha. Miley okuldan geldi. Ne yaptın Miley burada Allah'ın aşkına? Bunun içinde mi erittin çikolatayı yine?
Ja, es geht so leicht. Böyle koydum und dann heißes Wasser drüber.
Sen komple onu erittin.
Aha.
O Miley. Allah'ım yarabbim, bakın böyle onun içinde eritmiş, bananenin muzun üzerine yapmış. Tabakta eritip bunun içine doldursan da olurdu kızım. Böyle çikolata kalınca ne olacak? Bak.
Yiyeceğim.
Allah'ım ya Rabbim. Neyse ye. Burada birkaç değişiklik yaptık. Miley. Finde den Fehler.
zweitausendsechzehn. Macht gar keinen Sinn.
Evet. Ya Allah'ım bu kadar şans olur mu arkadaşlar ya? Bu kadar olur mu ya? Şurayı tamamladık. Sözde bitti. Hepsi geldi.
Das wird keiner checken.
Kimse anlamaz mı zaten diyorsun. Neyse eskileri e, buraya indirdim. Bakın buraya New Chapter. Yeni başlangıç, yeni hayat. Burada altıncı ayın biri iki bin yirmi üç olacaktı. yirmi üç olacaktı.
Ich muss schon erklären, was an dem Datum war.
on altı. E buraya taşındığımız tarih işte.
Ja, oder
Yeni başlangıç. Oo. Bizim seyircilerimiz çok bizden çok biliyor. Sen merak etme, onlar biliyor. Güzel takip ediyor bizi. Öyle olacaktı.
Ama maalesef <laughs> yanlış olmuş. Neyse bir daha sipariş vereceğiz. Ya şu şansıma bakar mısın? Neyse buradaki resimler şimdi komple böyle yenilendi. Today could be the someday you've been waiting for. Bugün beklediğin güzel gün mü olsun diyor bu.
Ja.
Aynen böyle. Buranınkini de astık. Şunu da astık İlkay'la ama daha iki tane kenarlarına gelecek şöyle. Onları bitiremedik. Altay'ın sporu turneni varmış. Burada yazıyor ki our family is a little bit of crazy.
Verstehst du das?
Bizim e, ailemiz birazcık kaçık, <laughs> birazcık sesli. E, e, ama wool, evet <laughs> birazcık wool, wool ne demek?
Çok sesli.
A wool of,
Hold on.
a whole of lot of love ne demek o? Çok, çok
Alles von der großen Liebe. Also so
ama büyük sevgiden besleniyoruz demek istiyor, aşktan.
großer Liebe sozusagen.
Yani sevgiden yani yani. Öyleyiz yani <laughs> sonuçta bu bize çok güzel uyuyor. Yani bunlar da buraya iki resim daha gelecek. Böyle adım adım arkadaşlar, adım adım. Ben hala videomun başındayım. Miley bana da yapmış böyle bir bardak annesine yesin diye. Ondan sonra yola çıkacağız değil mi Miley? Kaçta gideceğiz buradan?
siebzehn Uhr dreißig.
Beş buçukta mı çıkacağız? Ay ben beş buçuğa kadar. Saat kaç? kırk beş dakika mı kaldı?
Eine Stunde fünfzehn Minuten.
Eine Stunde mi? Olur mu? sechzehn Uhr zwölf. Ha, tamam o zaman. İyi o zaman biraz vaktimiz var. Park yeri bulana kadar canımız çıktı. Hadi bakalım, Miley çok heyecanlıymış.
Ja, immer.
Çok çok. Miley'i bıraktım. Burada büyük Türk marketi var. Dedim burada ben bir gezeyim. Zaten bana domates salçası lazım. Şu öncünün küçüklerinden alacağım. beş doksan dokuz. Karışık ama. Bana sade domates salçası öncünün tatlı biber. Heh. Yok mu? Küçüğü yok herhalde. Büyük alın diye küçük yapmamışlar. Şu Tercih'inkileri de ben seviyorum. Kıtır sosislerini. beş doksan dokuz. Zeytinyağı lazım bana. Da. Aslında ben online bir site bulmuştum. Oradan salçayı da sipariş vereceğim. Onlar gelene kadar tabii ki e, buradan almam lazım. Hangi zeytinyağını alsam diye bakıyorum da kristalde güzel oluyor. Bunlar altı doksan dokuz. Fiyat farkı. Bakın. Kristal sızma zeytinyağı beş yüz mililitresi yedi altmış dokuz veya yedi euro. Orada bir litresi tabii ki.
Kristal Riviera zeytinyağı bir kiloluğu on euroymuş. Bundan mı alsam acaba? Bilemedim ya. O benim sipariş vereceğim site. Şu turşulardan kalmamış benim. Ben bunları seviyorum. Bundan da alayım. Gelmişken ah Miley beni masrafa soktun. Bence yeterli alışverişlerim. Şöyle aldım. Ve tamam. Ben en iyisi çıkayım buradan. Şu helvaları da çok seviyorum. Ay aldığım zaman da arkadaşlar var ya, ben bunu bitirmeden bırakamıyorum. Çok severim şu fıstıklı tahin helvasını. Oturdum dışarıda. Bakın buraya. Simitimi aldım. Böyle Miley'i bekliyorum. Da dışarı duyuluyor sesleri. Müzik sesi falan. Silas! Biz yokken sen niye bu evi toplamadın? Ha? Bak Altay'ın burada kalemleri malemleri duruyor. Kalemleri demeyince kamerayı açınca ne gördüm? Altay'ın Altay'ın maymunu kalmış burada. Neyse. Miley nasıl geçti anlat bakalım. Beğendin mi kızım?
Çok güzeldi.
Değil mi?
Ya.
Ben dışarıdan sesinizi duydum. Çok se- müziğin sesi de dışarı geliyor. Ben Miley'i dışarıdan camdan da seyrettim. Ya ne yapacaksın? Haftaya bir daha.
Evet.
Haftaya bir daha gidecek. Ondan sonra?
Alter, bugünüm çok stres einfach. Önce voleybol var.
Stres mi?
Sonra okuldan dans var.
Okuldan sonra. Ha?
Sonra burada da dans var.
Aa, olsun.
Yine.
Allah diyorum bu kedi ne yapıyor? Neyse dur. Ee, senin yüzünden ben masrafa girdim.
Ja, wie immer.
Ya, wie immer.
Nein.
Şu beşli, e, beş tane şu ekmeklerden aldım bakın. Bunlar güzel oluyor. Ee, bizim buradaki Türk marketinde bu siparişle geliyor. Yani normal satılmıyor. Sipariş veriyorsunuz. O zaman geliyor. Niye karanlık? Niye karanlık diyecektim? Kamera bulandı. Bilmiyorum. Simitimi tam bitiremedim. Simit yedim orada. Kağıt helva aldım. <laughs> Miley senin sevdiğin salamdan aldım. Bakar mısın? Miley. Senin sevdiğin salam.
Ja.
Evet. Kıtır sosis. Erciyes'in kıtır sosisini ben seviyorum mesela. Bu. Bunu aldım. Ülker biskrem içi e, şeyli frambuazlı. Zeytinyağını Marmara Birlik aldım. Öbürkünü almadım artık. Bu daha uygundu fiyatı. Asilası. Domates salçasını Santat'ınkini aldım. Öncülü domates salçasını bulamadım. Böyle olanını. Bu acı biberden aldım. Bu bana bayağı dayanıyor. Yani uu, böyle kaymak. Kaymak. Arkadaşlar kaymakların üzerinde ne yazıyor biliyor musunuz? Bazı kaymaklarını, kaymakların Frischkäse, Rahm yazıyor. Mascarpone yazıyor. Yani bu kaymakları mascarpone olarak kullanabilirsiniz ha. Yani Tadı öyle. Uludağ gazoz aldım. Orada dedim e, şey yaparken, e, otururken Mile'yi beklerken içerim diye. O ben simit yedim, gezdim. E, Mile'ye baktım derken zaman geçti ve kestane sezonu açılmıştır. Bir tane kestane aldım kendime hemen böyle. Bunlar da alışverişlerim aslında. <laughs> Ama şimdi
Anne, was heißt es? Zur Mitgliedschaft, die Mitgliedschaft kaufe, zur Mitgliedschaft beitrete oder wie nennt man das?
Mitglied, Mitglied werden.
Oder wenn ich jetzt Mitglied bin.
Mitglied, Mitglied, ja, Mitglied. Evet, aynen. Ee, kestane sezonu ne diyordum? Ha, bu alışverişi şimdiki yapmasam hafta sonu yapacaktım. Zeytinyağım yoktu, salçam yoktu evde. Ee, internetten işte ben sayfa buldum arkadaşlar. Hatay bilmem ne yazıyor. Onlar hep böyle e, Urfa salçası falan, e, zeytinyağları varmış böyle. Oradan e, sipariş şey yapacağım, gireceğim. Hatta bugün otururken yaparım. Böyle yani zaten alacaktım. Sadece bu kıtır sosisleri, bu ekmekleri bulamazdım. Bunlar fazlalık. Bir şey daha diyecektim. Bir şey daha diyecektim. Ha, e, üyelik bir senelik üye oluyor. Haftada bir kere bu dans şeyi, stüdyosu. Haftada bir kere giderseniz fiyatı farklı. Haftada iki kere gitmek isterseniz fiyatı farklı. Haftada üç kere gitmek isterseniz fiyatı farklı. Ve bir senelik üye olunuyor. Ama Miley'in çok hoşuna gitmiş. İkinciyi de bir denesin, ondan sonra gitsin kızım. Götürürüm ben onu her hafta. Çünkü çok seviyor. Ta küçüklükten beri çok seviyor.
Ich habe so jetzt geschrieben.
Bakayım yazdın mı? Aa, tamam.
Passt das?
Hı hı. Evet. Hem oradaki dans eden kızları da beğenmiş. Çok cana yakınlardı diyor. Hani böyle hemen iyi karşıladılar hepsi diyor. Sen kimsin falan. İşte o şey dans hocası, o da iyiymiş. Evet böyle. Yemek. Dünden yemeğim var benim de. Cihan e, yemek deyince Cihan'a e, antrenmana gitti. Dedim ki Cihan yemek, dedi ki yapma anne, ben şey yiyeceğim, tost most yiyeceğim dedi. Hele bu ekmek varsa tamamdır. Bu sosis de yer. İnşallah yer, Cihan'a belli olmaz. Miley şu kamerayı kapat, ben benim çenem düştü. Miley kapat. Millet diyecek ki <laughs> habire bizle konuşuyor.
Tschüss, ja.
Yok ne çözü be, daha vlogum bitmedi.
Ah.
Ben dünden yemek yiyorum. Miley buraya kendine sosis ısıtmış. Peynir. Bir de yanı sıra dizi bakıyor. Allah'ım. Kızım şunu tripoda, tripo şey var ya tahta, ona koysana. Elinde tutuyorsun.
Weißt du, was iPad Kid ist?
Ne o iPad Kid?
Yani küçükken hep yeme ähm, ähm, was soll ich jetzt sagen?
Küçük iPad Kid.
Küçükken hep yemek yiyince telefon baktım.
He? Hı?
Büyüyünce de telefonsuz yemek yiyemiyorsun.
Yiyemiyorsun. Değil mi?
Ja. Oder Fernseher nebenbei. Und şimdi nicht weil ich süchtig bin, sondern ne yapacağımı bilmiyorum.
Ama şimdi şu da var.
Böyle sadece böyle oturmak yemek böyle bir şey eksik.
Yalnız aslında ama bak aslında telefonsuz yediğin zaman yemeğin tadına konsantre olursun.
Hayır.
Ola- olamıyor musun?
Hayır, yani ne yapacağımı bilmiyorum.
Ama böyle yemeği harıl harıl yiyorsun, ne yediğini anlamıyorsun. Ne kadar yediğini anlamıyorsun telefonla.
Evet.
Ama onu ben de yapıyorum. Ee, kendim yalnız yemek yerken e, telefonumu koyuyorum. Hem dizi bakıyorum hem e, yemeğimi yiyorum. Aynı televizyon bakar gibi bir şey yani sonuçta. Ama ikimiz beraber yediğimiz zaman telefon açılmasını, o başka bir şey.
Ama başka bir şey.
Evet, onu istemiyoruz.
Yaşa Türkiye.
Bu kestane birazcık lezzetli. Normal kestaneleri geçen kıştı herhalde pek lezzetli değildi arkadaşlar. Sanki böyle şey değişti. Lezzeti, tadı değişti, bozdular gibi geldi bana. Onun için geçen sene fazla yememiştim. Bitti. İçinde iki tane kaldı. Benim elime kestane geçince böyle oluyor. Berlin otelimi de şey yaptım. Ayarladım arkadaşlar. Sonunda yapabildim. Şey kaç gün kala? <laughs> on gün kala. Ya. Şey yapmadım. Nicht hani um, iptal ettiğiniz zaman şu kameranın ayarı ya. Son güne kadar iptal etme şeyi oluyor. O zaman biraz fazla ödüyorsunuz. Altay'ın önlüğü. Öyle hani e, yapacaktım aslında. O zaman da bayağı pahalıya geliyor. yetmiş seksen euro fark ediyor. Ben sadece şey yaptım. Bir de bazı oteller mesela iki gün önce, bazıları tam gideceğin güne kadar iptal edebiliyorsun. Ben iki gün önce olana yaptım herhalde. Ona mı yaptım? Yoksa şey mi yaptım? Bir de şey var. Tarihini değiştirebiliyorsun. Paranı geri alamıyorsun. İptal edersen tarihini değiştiriyorsun. Bir de o var. Bak işte hangisini yaptım şimdilik? Benim karıştı. Birinden birine onları yaptım. Yani komple hemen aynı güne kadar stornierbar olanından yapmadım. Onu da ayarladım. Bana Instagram'dan e, birkaç e, seyircim yazıyor. Şey Aynur Hanım şey yapacak mısın? Berlin'de bir buluşma yapacak mısın falan diye. Vallahi arkadaşlar bilmiyorum artık e, gelen olur mu olmaz mı? İşte böyle buluşmalarda da ya istiyorsun sen hani mecbur ben orada olduğum günlere ayarlamam lazım. O günlerde de gelmek isteyenlerin vakti olmuyor. Ne bileyim işte böyle herkesi bir araya toplamak da biraz zor. Bakalım. Biraz daha düşüneyim ben şöyle burada. Ondan sonra artık şey yaparım. Haber veririm herhalde buradan. Instagram'dan daha çok. Yani buradan da haber veririm de buradan gitmeden ayarlamam lazım aslında. Yapacak olursam bile.
Yani yoksa siz videolara hani YouTube'dan izleyenler kaçırabilir. Instagram'da olanlar hadi neyse de Instagram'da günlük bakılıyor ediliyor. Vloglar bir gün önceden, hani bir gün sonradan geldiği için veya iki gün sonradan geldiği için böyle iki gün önceden çektiğim vloglar oluyor ya. Hatta ben üç gün önceden çektiğim vlogları yayınlıyordum. Bayağı yani böyle bir yol almıştım. Ee, ön çekimleri yapıyordum. Son zamanlarda onları erittim. Hani bir gün çekmeyince tabii arada böyle veya iki gün çekmeyince arada tabii ki gün farkı kalkıyor. Mesela bugün çektiğim vlog hemen yarın e, yayına geliyor. Bu arada e, arkadaşlar e, babamın yanına bugün gittim tabii ki tekrar. Babamın yanındaydım. Bugün iyiydi mesela. Bugün keyfi biraz daha denkti. Dünküne bakınca iyiydi bugün işte. Bir günü bir gününe tutmuyor. İçim rahat etti. Annemle tekrar konuştum öğleden sonra. O da iyi dedi. Bugün keyfi yerinde falan iyi dedi. Merak etme dedi. Bugün de böyle bitirdik Altay'la. Miley'in peşinde koşmakla derken arkadaşlar. Umarım bugünkü videom da hoşunuza gitmiştir. Belki kısadır biraz. Şimdilik bilemeyeceğim ne kadar çekim oldu. Dakikalarını saymıyorum bazen burada. Hiç bakmıyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki vlogumda görüşelim. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.